Selam arkadaşlar, bugün Squid Game'e katılıyoruz. Ben daha önce katılmadım. Evet. Neyse, sorun bu değil. Şimdi nasıl desem. Ben bu oyunları daha önce oynadım. Ve bu sefer yanımda gizemli iki misafir var. Ve onlar çok özel. Evet. Ve bize Thanos yenmek için bıçak verdi. Çatal mıydı? Alıyorum kaydı. Aa, frontmanler geldi, ev sahibime. Durun lan, ben bunu İngilizce çevirmeyi unutmuşum. Heh. İlk oyun. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kırmızıda durarsanız elenirsiniz. Büyüklensin. Green light.
Green light. Red light.
Red light. Durun!
Green light. Red light.
Ben bu oyunları daha önce oynadım.
Green light. Red light.
Ben bu oyunları daha önce oynadım. Bu basit bir oyun olmayacak. Oyunda hareket edersiniz. Öleceksiniz.
Red light. Green light. Red light.
Durun!
Green light.
Yes! Yiğit!
Green light.
Neredesin?
Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light.
Cansu, you out. Let's go. İlk oyun ilk <clears throat> ilk oyunu başarıyla geçtiğiniz için tebrik ederiz. Diğer oyun Mingle.
Ya gelsenize ya. Bak burada ben zıplıyorum. Hah, buradayız. beş, beş, beş. beş, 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 beş. Gelin. Hayır. Jiangsu, you out. Let's go. Ya biriniz çıksın ya. Bir şey bile gitmeyecek. Ya sizin ta koyayım ya. Takım olmuyor. Beyler takım yok. Ya. Hayır. Ya beni de alın ya. Beni de. Beni de. Unni. Unni. Lan kapıyı açın. Kapıyı açın. Açsanıza kapıyı. Lan açsın. Kapat. Kapat yoksa sen. Tamam mı? Yiğit. Doruk. Heh, heh, buradasınız. İki kişi dersek takım olacağız. Beş. Beş. Gelin. Gelin. Hayır. Doruk gel. Hayır. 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 Oh. Evet. Herkes ayrı. Herkes ayrı yere. Herkes ayrı. Gelin. Hayır ya. Jiangsu. Ya girmeyin, girmeyin. Çıkın. Ya çıkın, çıkın, çıkın. Ya çık diyoruz.
Bug var. Bu arada bug var. Ben bu oyunları daha önce oynadım. Bu basit bir oyun olmayacak. Oyunda hareket ederseniz öleceksiniz. Ben yamyamım, o yüzden seni yiyeceğim. Katır kutur yapacağım. Yiğit. Doruk. Hayır. Arkadaşımızı kaybettik maalesef. Sen, sen var ya, Mingle'da bana ihanet ettin. Şimdi ben sana ihanetin ne olduğunu göstereceğim. Sen de. Kapibara, kakibara, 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 kapibara, kakibara, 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 kapibara, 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 kapibara. Sen var ya, sen bittin, bittin. Bittin sen. Sen bittin. Hmm, pentatlon. Aynı takım olalım. Tamam. Aman. Junksu, you out. Let's go. Bu mini game'ler. Bende gravity var neden almadım? Ben bu oyunlara daha önce oynadım. Ben bu oyunları daha önce oynadım. Bu basit bir oyun olmayacak. Oyunda hareket. Bize kaç. Bize kaç. Hadi at Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Gongi. Gongi. Me and the deer. Me and the deer. Me and the deer. Me and the deer.
Hmm, hmm. Bir sekuç. Dört, beş taş. Hadi. Yap. Ya bunu. Aa, bir kişi gidiyormuş. Tamam anladım. <laughs> Tamam anladım. İlk ben yanmışım ha. Hadi ya bu topacı da yaparsın. Öf. Neyse arkadaşlar ya video bu kadardı. Hadi bay bay. Daha fazlası için beğeni tuşunu kırma ya da deva ya da neyse ya bay bay. Abone olmayı da unutmayın. Hadi bay.